Tamamen kullanılamaz halde olan ve bölge halkı için çeşitli tehlikeleri içinde barındıran 35 bin metrekarelik koruluk özverili çalışmalarla yeşil bir cennete dönüştürüldü. Bölgede bulunan tüm ağaçların bakım ve budamalarıyla başlayan çalışmalar şık bir peyzaj çalışmasıyla devam etti. Koruluk içindeki süs havuzları, bitki heykelleri ve aydınlatma figürleriyle bir renk şöleni oluşturuldu. Günün her saatinde yeşilin birçok tonunu yansıtan koruluk, ahşap bir kafeteryanın yanı sıra kent mobilyalarıyla da doğal bir dinlenme alanı sunuyor. Doğal yapıya zarar vermeden projelendirilip yapımı tamamlanan korulukta kafeterya, yürüyüş yolu ve koşu parkuru, çocukların mental ve fiziksel gelişimini sağlayacak oyun alanları gibi birçok ünite bulunmaktadır. Koruluğun aydınlatma sisteminde ise enerji tasarruflu LED armatür kullanıldı. Minimum sarfiyatla maksimum ışık gücü sağlayan sistemle hem geceleri ışıl ışıl bir park görüntüsü sağlanırken hem de elektrik sarfiyatı düşünülerek ciddi oranda tasarruf sağlanacak. Yapılan çalışmalarla yeni yüzüne kavuşan Maşuklu Koruluğu daha şimdiden bölge halkının büyük beğenisini kazanarak ziyaretçi yoğunluğu yaşıyor.